Enflasyon verisini alacağız. Yaklaşık bir dakika sonra açıklanacak. Oyak Yatırım Ekonomisti Alper Topkaya da bizlere eşlik ediyor. Alper Bey günaydın. Hoş geldiniz yayına.
Günaydın, yayınlar.
Çok teşekkürler. E, açılış öncesinde aslında beklentinizi duymak isterim. Kurum olarak ne bekliyorsunuz?
iki kırk sekiz beklentimiz, piyasa beklentisi de biliyorsunuz iki elli. Biraz piyasa beklentisi çok hafif altındayız.
iki ellilik bir piyasası beklentisi var. iki kırk sekiz bekliyoruz dediniz. Yaklaşık işte bir kırk saniye sonra veriyi de alacağız.
Hı hı.
Tabii Eylül enflasyonu önemli. Burada son gelen açıklamalar ve işte para politikası kurulu özetine baktığımızda gıda ve değil mi eğitim kalemleri son derece önemli olacak.
Doğru, konut tarafı, ulaştırma tarafı çok fazla mevsimselliğin olduğu bir ay Eylül ayı. Ee, özellikle üniversite giriş ücretleri, özel üniversite giriş ücretlerinde ciddi bir artış olacak. Eğitim enflasyonu da yüksek bir seyir olabilir. Gıda tarafı dediğiniz gibi beyaz et, süt ürünleri ve sebze gibi e, bazı faktörlerden dolayı yüksek gelebilir gibi gözüküyor. Ama bunları topladığımız zaman bizim beklentimiz şu anda iki kırk sekiz gibi bir enflasyonun gelmesi yönünde. Bununla beraber örnek veriyorum, lokantanın içinde, lokanta ve otellerin içerisinde yurt, yurt ücretleri de var. Yani böyle birçok kalemde yukarı yönlü e, riskler var aslında. Aşağı yönlü risklerde ise belki haberleşme tarafı bir miktar bizi kurtarabilir veya giyim tarafı bir miktar bizi kurtarabilir gibi gözüküyor. Ama bunların da ağırlıkları çok sınırlı. E, o yüzden de büyük ağırlıklı grupların ne geleceği enflasyon açısından oldukça kritik olacak gibi gözüküyor. Biliyorsunuz İTO enflasyonu da açıklandı. üç nokta on dokuz gibi bir rakam gelmişti. Ee, ama orada tabii İstanbul'a özel,
Evet. Bu arada aylık artış yüzde üç nokta yirmi üç. Beklentinin bir hayli üstünde gelen veri var. TÜFE aylıkta yüzde üç nokta yirmi üç arttı değerli izleyenler. Yıllıkta ise yüzde otuz üç nokta yirmi dokuzluk bir artış söz konusu TÜFE'de. TÜFE'de Eylül enflasyonunun beklentilerin üzerinde geldiğini görüyoruz. Aylık iki buçukluk bir beklenti vardı ama aylık yüzde üç nokta yirmi üçlük bir artış söz konusu. Yıllık ise yüzde otuz üç nokta yirmi dokuz olarak açıklandı TÜFE. E, ve ilk yorumlarınızı alacağım. Ne, nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin de beklentinin bir hayli üzerinde veri.
evet, oldukça üzerinde ve yıllık bazda da enflasyonun arttığını görüyoruz. Normalde hep aşağı yönlü bir seyir görürdük. Ee, geçtiğimiz sene iki nokta doksan yedi gibi bir enflasyon vardı biliyorsunuz. Ee, bu ay oldukça yüksek gelmişe benziyor. Önemli olan hangi gruplardan geldiği tabii önemli olacak.
Hemen o konuda da sizi destekleyeyim. Ee, önemli bir veriydi. Aynı anda yüklenmeyle birlikte biraz daha gecikmeli de geliyor.
Tabii.
Ee, şimdi e, özellikle aylık ve yıllık bazda hemen TÜFE değişim oranlarına odaklanalım. TÜFE değerli izleyenler, gıda ve alkolsüz içeceklerde aylık yüzde dört nokta altmış iki arttı. En yüksek ağırlığa sahip üç ana harcama grubunun aylık değişimleri gıda ve alkolsüz içeceklerde yüzde dört nokta altmış iki artış, ulaştırmada yüzde iki nokta seksen beş, yüzde iki nokta seksen bir artış ve konutta yüzde iki nokta elli altı artış olarak gerçekleşti. Bu üç ana harcama grubunun Ee, özellikle en yüksek ağırlığa sahip olduğunun altını çizelim. Gıda, alkolsüz içkiler, E, ulaştırma ve konut. İlgili ana gruplarının aylık değişime olan etkileri gıda ve alkolsüz içeceklerde yüzde bir nokta on bir, ulaştırmada sıfır nokta kırk dört ve konutta sıfır nokta kırk dört oldu. Hemen eğitim kalemine şöyle bir göz gezdiriyorum. Eğitimde aylık değişim oranı yüzde on yedi nokta doksan, yani neredeyse eğitimde yüzde on sekizlik bir yükseliş söz konusu. E, giyim ve ayakkabıda yüzde üç nokta doksan ikilik artış yine dikkat çekiyor. E, ulaştırma e, özellikle son dönemde üzerinde durduğumuz önemli kalemlerden biriydi ki yüzde iki nokta seksen birlik artışı e, takip ediyoruz. Yine burada lokanta ve otellerle çeşitli mal ve hizmetlerin de yüzde ikinin üzerinde e, artış kaydettiğini ifade edelim. E, özel kapsamlı TÜFE'ye bakacak olursak burada C endeksinde de enerji, gıda ve alkolsüz içecekler, alkollü içkilerle tütün ürünleri ve altın hariç TÜFE bir önceki aya göre yüzde üç nokta yirmi iki artış göstermiş. Bir önceki yılın aynı ayına göre de artış oranı yüzde otuz iki nokta elli dört. Şimdi kalem kalem gidelim. E, yıllık değişim oranına da burada dikkat çektik. Burada yıllıkta da yüzde otuz altı nokta e, gıda ve alkolsüz içeceklerde yıllık otuz altı nokta altılık sıfır altılık bir artış söz konusu. E, hemen Alper Bey sözü size bırakacağım. Şimdi bir kere manşet beklentinin oldukça üstünde geldi.
Doğru. Ee, ana sapmanın aslında gıda tarafından geldiğini görüyoruz. Bizim kurum olarak beklentimiz gıda enflasyonu dört iki nokta altı gelmesi yönündeydi. dört nokta altı gibi çok ciddi bir sapma olduğunu görüyoruz. İTO enflasyonu da üç seksen beş civarında gelmişti. Dün TEPAV'ın gıda enflasyon endeksi vardı. Orada iki sekizler civarında bir rakam görmüştük. Beklentinin çok çok üstünde olduğunu görmekteyiz. Sapmanın en en temel kaynağı aslında bu gıda tarafı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ağırlığı da sepet içerisinde yüzde yirmi beş olduğu için gıdanın iki puanlık bir sapma neredeyse sıfır nokta beş puanlık bir ekleme yapıyor enflasyonu. Zaten otomatik olarak bir anda üç nokta üç küsürlere, üç yirmi üçlere doğru çıkarmış oluyor. Aslında onun dışındaki endekslerdeki sapmalar çok daha sınırlı. Örnek veriyorum, eğitim tarafında biz on yedi nokta iki bekliyorduk, on yedi nokta dokuz gelmiş. Yine ulaştırma tarafında iki nokta altı gibi bir enflasyon bekliyorduk, iki nokta sekiz gelmiş ki bunlar en önemli rakamlar olduğunu söyleyebiliriz. E, giyim tarafı birazcık yüksek gelmiş. Uzun bir süre sonra yüzde dört gibi bir aylık enflasyon görüyoruz, üç nokta doksan iki. O tarafta zaten çok zayıf seyrediyordu son dönemde. E, birazcık yıllık enflasyonda onu da yukarı doğru.
Yani burada herhalde okul etkisi de e, söz konusu. Eylül'de sezonsal değil mi etki söz konusu?
Doğru. Doğru. Okula geri dönüş ve Ekim ayında da görmüş olacağız muhtemelen giyim tarafını.
Hı hı.
E, ama bu ayın asıl manşet tarafı gıda enflasyonu olmuş dört nokta altı ile. Tabii burada gıda tarafında şöyle bir şey var Türkiye'de. E, işlenmemiş gıdanın ağırlığı bizim enflasyonumuzda çok yüksek. yüzde on on birler civarında. Euro ekonomisine baktığım zaman yüzde dört nokta üç, A B D ekonomisine baktığım zaman yüzde üç. Bu da bizim enflasyonumuzun çok volatil olmasına neden oluyor. Gıda kaynaklı işlenmemiş ürünlerdeki çünkü volatilite çok çok yüksek.
Ve yurt dışına baktığım zaman sera e, tarımı çok daha gelişmiş biliyorsunuz. O yüzden kontrol etmek de daha kolay orayı. Ama bu tarafta daha e, bizde Anadolu'da yetiştiği için ve seracılıkta o kadar gelişmiş olmadığı için daha volatil bir gıda enflasyonu her zaman karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle meyve ve sebze tarafında. E, muhtemelen o taraftan gelmiştir diye düşünüyorum. Tabii alt kalemlere tek tek bakmak lazım. Sebze kaynaklı mı geldi, beyaz et kaynaklı mı geldi, süt ürünleri mi geldi? Hani onlara tek tek bakmak lazım. Ama öncü gördüğüm gıda tarafı belirgin bir şekilde e, beklentilerimizi ve açıklanan TEPAV enflasyonu olsun, İTO enflasyonu olsun, oradaki gıda endekslerinde belirgin bir şekilde üzerinde gelmiş gibi gözüküyor. Geçtiğimiz ay hatırlayacak olursanız zaten yüzde üçe yakın bir gıda enflasyonu vardı. Bunun üzerine yine bu ayda da yüksek bir gıda enflasyonu görüyor olmamız e, tabii bir miktar enflasyon tarafında risklerin arttığını bize göstermiş oluyor.
Peki e, şimdi burada çekirdek tüfedeki e, gerçekleşmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya o tarafta da bizim beklentimiz iki nokta sekizler civarındaydı. üç nokta iki yine beklentimizin üstünde. Ee, yani gıdayı çıkarsak bile yine belirgin miktarda artış var. Ee, o yüzden de düşük bulamıyoruz <laughs> maalesef. Mevsimsellikten arındırıp bakmak lazım tabii bu rakamlara. Ee, ama yine de yüksek. Yani beklentiler de zaten iki nokta altılar civarındaydı çekirdek C endeksi için. Beklentilerin de oldukça üzerinde geldiğini söyleyebiliriz C tarafta da. Ee, tabii burada şöyle bir şey de oluyor. Yıllık enflasyon arttığı için bence biraz da buraya odaklanmak lazım. Yıl sonu yüzde otuzun altında bir enflasyonun gelmesi oldukça zorlaşıyor. Ee, çünkü asgari ücrete de yüzde otuz zam yapılmıştı biliyorsunuz sene başında. Bu sefer bir refah kaybından bahsedeceğiz ve biliyorsunuz asgari ücretteki ee, özellikle asgari ücret alan kesim daha gelir grubu alt grup olan endeks ve orta tarafta kira ve gıdanın ağırlığı çok daha yüksek. O yüzden de onlardaki refah, refah, refah kaybı çok daha büyük. E, o yüzden de burada yıl sonunda asgari ücretteki yüzde yirmilik bir artış sanki çok fazla kabul görmez gibi gözüküyor. Daha yukarı riskler de oluşturuyor bu iki bin yirmi altı enflasyonu için.
Nasıl yani? Peki ne bekliyorsunuz? yüzde yirmi kabul görmez mi dediniz?
Evet, yirmi iki yirmi beşlere doğru gidebilir gibi gözüküyor. Eğer yıl sonu enflasyonu yüzde otuzun altında yapamazsak ki bayağı bir riskler artmış durumda yukarı yönde yüzde otuzun oluşması yönünde.
Şimdi e, piyasanın şöyle tepkisine de bir hızlıca bakalım. E, Borsa İstanbul yüz endeksi yüzde sıfır nokta yirmi dokuzluk geri çekilmeyle on bir bin kırk sekiz seviyesinden işlem görüyor. on bir binin üzerinde. E, Dolar T L kırk bir altmış sekizden fiyatlanıyor. Gram altında beş bin yüz yetmiş üç liradan alıcıyla e, buluşuyor. Gerçi e, geçtiğimiz hafta Cuma itibariyle bir enflasyon e, fiyatlamasının e, tam anlamıyla son fiyatlamalara girdiğini takip etmiştik.
Hı hı.
E, ama yüzde üçün üzerinde bir veri söz konusu. Şimdi bu acaba Ekim enflasyonu için ne diyor? Çünkü Temmuz ve Ağustos verileri de yüzde ikinin üzerindeydi ve artış e, burada devam ediyor. yüzde üçün üzerine tırmandı. Ekim enflasyonu için nasıl bir sinyal taşıyor? Tabii bu veriler Merkez Bankası'nın Ekim toplantısı için de son derece önemli. yüzde üçün üzerindeki bir veri Ekim ayında da acaba aynı e, trend devam eder mi? Bu bir trende dönüşür mü ve Merkez Bankası'nın söyleminde bir değişikliğe neden olur mu?
Hı hı.
Trende dönüşeceğini pek sanmıyorum. Çünkü Ekim ayında iki tane önemli gösterge oluyor genelde. Giyim ve gıda tarafı. Ve gıda tarafı sanki biraz önden yüklemeli olduğu gibi son iki ayda. Çünkü bir önceki ay yüzde üç vardı, şimdi yüzde dört nokta altı gibi bir enflasyon olduğunu görüyoruz. Sanki Ekim ayında gıda enflasyonu daha aşağıda oluşabilir gibi bir öncü imaj veriyor ama tabii bunu bilmemiz şimdiden çok zor. Yani Ekim ayında da fiyatları topluyor olmamız lazım. Ee, Tabii Merkez Bankası karar öncesi kendi de zaten fiyat topladığı için onu görecek.
Merkez Bankası görecek ama yirmi üçünde açıklayacak kararı.
E, kararı tabii ki Ekim ayı enflasyonu da çok etkileyecek. Evet, Eylül ayı enflasyonu yüksek geldi. Bu faiz indiriminin hızının düşmesi için çok önemli bir gösterge ama Ekim ayında çok düşük bir enflasyonla karşılaşacak olursak eğer, ki zaten fiyatları görmüş olacak Merkez Bankası önceden, e, orada faiz indirimini ona göre ayarlayabilir diye düşünüyoruz. Hani şimdiden yüz baz puan indirim veya yüz elli baz puan indirim gibi bir şey söylemek zor. Ekim ayı enflasyonu dediğim gibi çok kritik olacak ama sanki iki yüz elli hızıyla inecekmişiz gibi gözükmüyor. Yani fiyatlar tarafında bir katılık var. Sadece gıda tarafında değil, diğer kalemlerde de var. O yüzden biraz faiz indirim hızında sanki hız kesmesi gerekiyor Merkez Bankası'nın şu anda gördüğümüz üzere.
iki yüz baz puanın altına düşer mi peki? Çünkü bir Ekim toplantısı var, e, Aralık toplantısı var.
Hı hı.
Kasım'da da enflasyon raporu sunumunu takip edeceğiz. Aslında yoğun bir şekilde son çeyrekte gözler Merkez Bankası'nda olacak ama işte adım küçülterek gitme beklentisini zaten e, çoğu konuğumuzdan da duyuyoruz.
Hı hı.
Ama bu adım ne kadar e, acaba küçülebilir? Yani totalde ne olur?
Ekim ayı enflasyonu, <laughs> Ekim ayı enflasyonu çok kritik olacak.
<laughs>
Ya burada şöyle bir risk daha var. Hem asgari ücret tarafında riske değindim hem de Merkez Bankası'nın üst bandı yüzde yirmi dokuzdu. yirmi dokuz üzerinde de bir riskin arttığını görüyoruz. Bu sefer Merkez Bankası bu yıl sonu beklentinin en azından daha da e, kısabilmek adına daha sıkı durması gerekiyor. En azından yıl sonuna kadar daha sıkı durması gerekiyor. E, tabii Ekim ayı enflasyonu çok yüksek ama e, sanki yüz elli baz puan, yüz baz puanları konuşuyor olabiliriz veya hiç faiz indirimini konuşmuyor da olabiliriz. Ekim ayı enflasyonu örnek veriyorum iki buçuklar civarında gelecek olursa eğer, bu sefer Merkez Bankası da önceden gördüğü için tabii e, belki de hiç faiz indirimi yapmayacak. Birazcık daha Ekim ayı enflasyonu kritik olacak ama bu ayın enflasyonu oldukça yüksek. Merkez Bankası'nın evet var.
Pas geçme ihtimali var yani Ekim'de yüksek gelirse.
Evet, aynen.
Ee, peki Alper Bey, şimdi yurt içi fiyat endeksine de şöyle göz gezdiriyorum. Aslında TÜFE'deki aylık beklenti bu tarafta gerçekleşmiş. Y Ü F E'de gerçekleşmiş. Yurt içi üfe e, aylık yüzde iki nokta elli iki artmış Eylül'de. E, ve e, yıllıkta baktığımızda da yüzde yirmi altı nokta elli dokuzluk bir veri e, söz konusu. Mesela yurt içi üretici fiyat endeksini zaten arada bir makas olduğunu net bir şekilde fark ediyoruz ama hani bu daralsa da bir makas var. Nasıl değerlendiriyorsunuz Eylül ayı verisini üretici tarafında?
Yani üfe'yi birazcık daha mal enflasyonuyla kıyaslamanın gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu tarafta hizmet var ve hizmet tarafıyla üfe enflasyonu çok aslında korelasyonlu hareket etmiyor ama mal enflasyonu ile üfe arasındaki korelasyon çok daha yüksek.
Ve son dönemde üfedeki aylık enflasyon rakamlarının iki iki buçuk seyrinde gittiğini görüyoruz. Yani orada hem kur baskısı hem de yurt dışı fiyatlarının artan baskısı üfe tarafında bir maliyet unsuru yaratmaya başladı. E, bu tabii ki enflasyonun önümüzdeki dönemde daha hızlı inmesini engelleyecek faktörlerden bir tanesi olabilir diye görüyorum. E, o yüzden de üfe tarafındaki artışın da sınırlı bir hale gelmesi lazım ki bu konuda Merkez Bankası son dönemde fark ettiyseniz dolar T L'deki bu hareket adımlarını biraz daha sınırlandırdı. Birazcık daha geçmiş dönemde e, yıllık değer kaybı dolar T L'de yüzde yirmi beşler trendinde devam ediyordu. Şimdi baktığım zaman yüzde on yedi, yıllıklandırılmış olarak baktığım zaman yüzde on yediler civarında bir dolar T L'de kayıp var. O da üfe tarafındaki o baskıyı almaya çalışıyor Merkez Bankası. Ee, tabii bu fiyatlar önümüzdeki dönemde görebiliriz üfedeki artışları ama sonraki dönemdeki e, üfe rakamlarını ve tüfe rakamlarını da daha sınırlı görebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, e, imalat ürünlerinde yıllık yüzde yirmi altı nokta altmış üçlük bir artış söz konusu bu arada. E, aylıkta da yüzde iki nokta yetmiş dokuzluk artışı takip ediyoruz. Yurt içi üfe imalat e, ürünlerinde onun da altını e, çizmiş olalım. Aylık değişim oranlarına baktığımızda da e, diğer mamul eşyalar, e, gıda ürünleri, metal cevherleri, kömür ve linyit cephesinde e, yine e, burada hatta ilk üçünde yüzde altının üzerindeki artışlar e, söz konusu. E, burada piyasanın tabii tepkisi de önemli. Arkadaşlarım en çok artan en çok azalan listesini de ekrana getiriyor. Sektörleri paylaşıyorlar. E, en azından şunu görüyoruz. Yani Borsa İstanbul'da on bir binin üzerinde bir e, tutunma söz konusu. E, çok da negatif bir fiyatlamaya dönmedi. Çünkü beklentinin e, neredeyse bir puan üzerinde değil mi gelen bir e, veri söz konusu.
Doğru, sıfır nokta yedi puan üzerinde katılıyorum. Yani Borsa İstanbul tarafında bu yüksek enflasyon verisi önceden fiyatlanmıştı. Tabii üç olarak, üç nokta yirmi üç olarak fiyatlanmadı ama e, enflasyonun yüksek gelme endişesi borsada ciddi şekilde fiyatlara yansımıştı geçtiğimiz haftalarda. E, ki son dönemde hem e, siyasi tarafta bir miktar rahatlama hem de e, Cumhurbaşkanı'nın A B D gezisi aslında birçok olumlu haber vardı ama bu enflasyonun yüksek gelme korkusu piyasa üzerinde bir baskı oluşturuyordu ve korkulanın daha da büyüğü oldu maalesef enflasyon tarafında. E, piyasanın ilk tepkisi de negatif olmuşa benziyor. E, bir miktar daha sanki baskı sürebilir ama e, pazartesi günü gelecek olan mevsimsellikten arındırılmış enflasyonda bir bakmak lazım tabii. E, çünkü çok fazla mevsimselliğin kaleminin yüksek olduğu bir rakamdan, bir aydan bahsediyoruz. İşte hem üniversite ücretleri olsun, yurt ücretleri olsun, toplu taşıma ücretleri olsun, gıda olsun, yani çok fazla mevsimselliğin olduğu bir ay. O yüzden de biraz daha mevsimsellikten arındırıp e, analiz etmek lazım. E, o da pazartesi günü saat dörtte gelecek biliyorsunuz data. E, ona göre bir yorum yapmak, belki birazcık daha anlamlı bir yorum yapmak daha kolay olabilir.
Daha sağlıklı e, yorum yapmayı da tercih ediyorsunuz Alper Bey.
Evet. Doğru.
Çünkü yani e, burada e, Ekim'e de hani ilişkin görüşlerinizi az önce rica ettim.
Hı hı.
Datalar e, önemli ama hemen hemen aynı kalemler üzerinde e, yine duruluyor.
Hı hı.
Eylül'ün e, aslında biraz da geçişkenliği mi demek lazım buna Ekim için?
Doğru. Ekim ayında yani gıda tarafı çok çok önemli. Her şey birincisi gıda olacak. Ee, Daha önce de söyledim, son üç yılın gıda ortalaması dört nokta iki. Giyim tarafındaki son üç yılın ortalaması yüzde on iki civarında ve bu iki kalem enflasyonun belirleyicisi olacak. Diğer kalemlerdeki enflasyonlar yüzde ikinin altında gelir muhtemelen. Çok böyle bir sefer özgü bir şey görmezsek. Ekim ayında gıda ve giyim, ama giyimin ağırlığı düşük, yani gıda en büyük zaten ağırlığı, yüzde yirmi beş sepetteki ağırlığı. O taraftaki belirleyici olacak unsur gıda tarafı olacak Ekim ayı için ve önden yüklemeli bir gıda enflasyonu gördüysek eğer Ekim'de bir miktar düşük gelme olasılığı da var. Ama tabii fiyat toplamadan şu anda bir şey söylemek de çok güç.
Ekim verisi bunu göstermiş olacak.
Aynen öyle.
Acaba önden yüklemeli bir fiyat mıydı diye, yükseliş miydi diye.
Aynen öyle.
Tabii e, peki yani biraz daha resmi büyütürsek, yani e, Eylül itibariyle, yani biraz daha son çeyreğe yönelecek olursak Ekim, Kasım, Aralık olarak baktığımızda e, son gelen veriler, mesela hafta başında aldığımız P M I verisi e, önemliydi. İşte dış ticaret verileri açıklandı. Dün T İ M e, yine ihracat verilerini e, açıkladı. Tüm bu veriler peki yani son çeyrek için e, en azından çizilen yolda yazı veriyor mu?
Enflasyon tarafında değiliz. Yani bunu zaten net bir şekilde görüyoruz ama büyüme tarafı beklenenden çok daha iyi geçiyor. Zaten ikinci çeyrek büyümesi çeyrekten çeyreğe bir nokta altı civarında bir büyüme vardı. Yıllık bazda dört nokta sekizlik bir büyüme vardı. Şimdi üçüncü çeyreğe baktığımız zaman da çeyrekten çeyreğe sıfır nokta beş bir civarında bir büyüme olacakmış gibi gözüküyor. Ee, yani yine güçlü bir büyüme. Yani dezenflasyonist bir politika, şey patika yaratmak istiyorsak enflasyon tarafında E, tabii ki büyümeden bir miktar feragat etmemiz lazım, ödünleşmemiz lazım. Bunu henüz göremedik. Son çeyreğe baktığımız zaman da tabii faiz indirimlerinin etkisini bir miktar görmüş olacağız. Bir miktar Avrupa tarafında P M I'larda bir toparlanma var. Onun bize dış talep açısından bir katkısı olabilir gibi gözüküyor. Son çeyrek büyümesi o yüzden daha da yüksek olabilir. Bu da yıl genelindeki toplam büyümenin üç buçuk üzerinde oluşmasını da e, sağlayabilir. Ama tabii bütünsel olarak baktığım zaman evet, büyüme tarafı, dış ticaret tarafı fena gitmiyor ama enflasyon tarafında maalesef istediklerimizi çok gerçekleştiremiyoruz, gerçekleştiremeyeceğiz gibi gözüküyor. E, bu yılı yüzde otuzun altında kapatmamız oldukça kritik çünkü ekonomi yönetiminde çok kere yüzde otuzun altında yılı kapatacağız diye e, dile getirmişti. Ya kalan aylarda çok düşük bir enflasyon görmemiz gerekiyor ki olasılığı da var. Çünkü Kasım ve Aralık enflasyonları genelde Türkiye'de zaten çok düşük oluşuyor mevsimselliğinde katkısıyla beraber. Ama enflasyon dışındaki göstergeler fena gitmiyor gibi gözüküyor.
E, peki e, şunu da açmanızı rica edeceğim. Şimdi enflasyon noktasında tabii bir de e, önümüzdeki günlerde yine cari dengeyi de alacağız. Orada da önemli kalemlerden biri enerji. E, burada Enerji Bakanı'nın e, Bayraktar'ın açıklamaları var. E, doğalgaz ve işte elektrikte zam planlamıyoruz e, şeklinde. Mesela e, bununla birlikte kış aylarında tabii tekrar işin içine enerji de girmiş olacak enflasyon açısından. E, buna hangi ay itibariyle mesela e, bakmak, yani burada mevsimsellik etkisinden biz gıda ve eğitim kalemi üzerine durduk ama bir de buraya enerji yükü gelecek.
Hı hı. Hı hı.
Bunun etkisini nasıl değerlendirirsiniz mesela? Bunu Aralık itibariyle mi aslında hesaplamalara katacağız?
Şöyle, aslında burada Merkez Bankası'yla uyumlu bir şekilde gidiliyor yönetilen ve yönlendirilen fiyatlar.
Kış koşulları gösterecek.
Orada da bu sene biliyorsunuz aslında beklenen enflasyon kadar yapıldı zamlar. Hem elektrik tarafında hem doğalgaz tarafında ve genelde baktığım zaman ekonomi yönetimi kış aylarında değil birazcık daha ikinci çeyrekte veya üçüncü çeyrekte bunu yapmak istiyor.
Temmuz'da görmüştük değil mi fiyat artışını?
Yani aynen. Aynen. Elektriği de hatırlayacak olursanız Nisan'da yapmışlardı. Doğalgazı Temmuz'da yapmışlardı. Hani birazcık daha kış geçtikten sonra o zamları yapıyorlar. Ocak ayında tabii daha kamu zamlarının daha farklı taraflarını görüyoruz ama enerji zamları sanki ikinci veya üçüncü çeyrekte gelebilir gibi gözüküyor iki bin yirmi altı için. Kışı geçirdikten sonra genelde o yükü birazcık daha ekonomi yönetimi yüklenmeye çalışıyor enerji maliyetlerini hane halkından almak açısından. Cari denge tarafında şöyle bir şey var. Aralık ayı dış ticaret dengesi rakamları geldi. O tarafta yıllık bazda bir gerileme vardı hatırlayacak olursanız dört nokta iki milyar dolar civarında. E, Ve tem, e, turizmin en güçlü aylardan olduğu aylardan bir tanesi zaten Ağustos ayı bildiğiniz gibi ve sanki rekor bir cari fazlaya doğru da gidiyoruz. E, beş buçuk altı milyar dolar civarında bir cari fazla vereceğiz. E, O taraftaki tabii kazanımlar oldukça önemli ve baktığım zaman yılı da yirmi yirmi iki milyar dolar civarında bir cari açıkla kapatacağız gibi gözüküyor. Finansmanı çok kolay bir e, rakam gözüküyor en azından şu anki e, ortamda baktığımız zaman. O yüzden o tarafların aslında hepsi iyi. Büyüme tarafı iyi, cari denge tarafı iyi ama bu enflasyon tarafındaki rakamlar bir miktar endişe verici yukarı yönde riskleri gösteriyor.
Evet, herhalde iki hafta önceydi. Yine birlikte değerlendirmiştik. E, cari denge verisini Ağustos verisiydi değil mi?
Doğru.
E, ön, Temmuz verisiydi.
Temmuz, evet. Doğru.
Ağustos'u şimdi e, Ekim'de alacağız.
Doğru.
Geriden gelen veri ama orada da cari fazla verme yönünde e, ilerliyoruz dediniz. Şimdi takip edeceğiz tabii son gelen verilerin e, kalem kalemde bakmak gerekiyor.
Doğru.
Alper Bey, e, Kasım'a tekrar mesela odaklanacak olursak neden Kasım enflasyon raporu sunuldu?
Hı hı.
Mesela orada yani net bir şekilde e, ekonomistler, piyasa, Ekim verisini tabii görmedik diyeceksiniz ama net neyi duymak ister? E, söylemde çok bir e, değişiklik olur mu? Yani sözlü yönlendirmenin çok iyi e, olduğunu özellikle takip ediyoruz. Son dönemde Merkez Bankası'nın iletişimini sık sık e, sizler de vurgu yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ama mesela Kasım'da bu sözlü yönlendirmenin daha da güçlü olması beklenir mi? Özellikle ne görmek ister piyasa?
iki bin yirmi altı beklentileri. Çünkü iki bin yirmi beşi büyük oranda geride bırakıyoruz. Ee, bu sene tabii ki asgari ücret açısından yirmi dokuz otuz olması çok önemli ama bunun dışında bir iki puanlık sapma çok çok önemli değil ama iki bin yirmi altı beklentisi yüzde on altı. Ve bu yüzde on altıya nasıl düşeceğimizi çok iyi bir şekilde Merkez Bankası'nın anlatması ve bizleri de ikna etmesi lazım. Ee, bununla beraber tabii alt kalemlerde neyi gerçekleştirebileceklerini, yönetilen yönlendiren fiyatlar üzerinden ne gerçek, ne beklediklerini, kur tarafında ne beklediklerini, talep açısından ne beklediklerini bize göstermeleri lazım ki talep açısından en azından baktığım zaman, çıktı açı açısından baktığım zaman Merkez Bankası bugüne kadar gösterdikleri bizim hesaplamalarımıza çok ciddi bir şekilde ayrışıyor. Biz çıktı açını daha pozitif bölgeye yakın görüyoruz. Merkez Bankası çok ciddi bir şekilde negatif olduğunu görüyor. O konudaki söylemler değişecek mi? Onu anlamaya çalışacağız ama Kasım ayındaki enflasyon raporu toplantısında asıl bakacağım şey iki bin yirmi altı enflasyon beklentisi ve oraya nasıl ulaşacağımız konusunda Merkez Bankası'nın ekonomistleri ve piyasayı nasıl ikna edeceği yönünde yapacağı açıklamalar olacaktır.
Peki dilerseniz şimdi piyasaya bir kez daha dönelim. Arkadaşlarım canlı olarak da ekranına getiriyor. Tabii bankacılık endeksindeki geri çekilme de dikkat çekici. Önce BIST yüzün hemen bir performansına bakalım. Değerli izleyenler, bankacılık endeksi yüzde sıfır nokta yirmi altılık geri çekilmeli işlem görüyor. Enflasyon verisinin ardından ve enflasyon verisi beklentilerin bir aylı üzerinde geldi. Aylık yüzde üç nokta yirmi üç arttı. yüzde iki buçukluk beklenti söz konusuydu. An itibariyle BIST yüz endeksi de on bir bin elli beş seviyesinden işlem görüyor. Bankacılık endeksinde değer kayıpları dikkat çekiyor. Bankacılık endeksi an itibariyle yüzde iki sınırında düşüşle on beş bin iki yüz on iki seviyesinden işlem görüyor bankacılık endeksi. Bir de X gıdaya bakalım mı? Gıda içecek endeksindeki tabloyu da bir ekrana alalım.
Tabii.
Gıda içecek cephesinde ise yüzde sıfır nokta otuz altılık bir prim söz konusu. on bir bin iki yüz on bir seviyesinden işlem görüyor gıda içecek endeksi. Dilerseniz şöyle kısaca piyasaya da toparlayalım.
Tabii.
Son bir dakikamız.
Belki perakendeler de oluşmuş, olumlu ayrışmış olabilir. Özellikle gıda perakendecileri, Bimaş, Migros gibi. Şu anda ekranı göremiyorum ama öyle bir tahminim var. E, tabii burada çeyreklik enflasyon yüksek olmuş olacak. yüzde yedi buçuklar civarında bir çeyreklik enflasyon hesaplıyorum şu anda hızlıca. E, bu enflasyon muhasebesi açısından şirketlere baskı oluşturacaktır, şirketlerin finansallarına. Çünkü geçtiğimiz çeyrek yüzde altı civarında bir enflasyon gelmişti. Şimdi bu çeyrek yüzde yedi buçuğa çıkması enflasyon muhasebesinin finansallar üzerinde yaptığı baskıyı bir miktar artırmış olacak. Son çeyrekte ise bizim hesabımız yüzde dörtler civarında bir çeyreklik enflasyonun gelmesi yönünde. Bu da bu sefer son çeyrek için daha umutlu olmamızı sağlıyor tabii bizim açımızdan. O yüzden de burada gıda enflasyonu oldukça önemli önümüzdeki dönem için.
Peki şimdi arkadaşlarım e, sanırım yansıtacaklar ekrana. E, hem BİM, BİM'in e, yetişirse Migros'ta verelim kapanış öncesi. BİM yüzde sıfır nokta seksen sekiz primli, az önce altını çizdiniz siz de. beş yüz yetmiş iki elliden işlem görüyor. An itibariyle yüzde bire yaklaşan yükselişi takip ediyoruz BİM cephesinde. Migros'u da hemen görelim. Migros cephesinde de yüzde bir nokta kırk beşlik prim söz konusu, dört yüz yetmiş üç elliden işlem görüyor.
Evet, yani yüksek enflasyonu gıda perakendecileri seviyor, düşük enflasyonu bankalar seviyor. Böyle bir ayrışma olduğunu günü görmekteyiz. Ee, tabii bir yüksek enflasyon holdingleri de biraz negatif yansıyabilir e, piyasa açısından baktığımız zaman ama e, tabii ki düşük enflasyon günün sonunda asıl amaçlanan hedef ve ne kadar düşük gelirse uzun dönemde o kadar önemli ve o şey olacaktır, olumlu olacaktır piyasa açısından.